Kıskanmak adlı dizide. Orası da çok keyifli gidiyor. Öyle benim için.
9. bölüm oldu diye biliyorum. 10 yolda mı?
Evet, biz şu an 10. bölümü çekiyoruz.
Final e, dedikoduları ortaya çıktı ama nedir aslı asları?
Valla biz setteyiz, çalışıyoruz. Hiç öyle bir bilgimiz yok açıkçası.
Peki neler bekliyor bizi yeni bölümde? Set nasıl?
Set şahane, yani müthiş bir set gerçekten. Yönetmenimiz, bütün oyuncu arkadaşlarım. Ee, böyle e, bazı setlere insan çok hevesle gidiyor. Bu onlardan biri benim için. Ee, gittiği kadar umarım çok uzun süreler e, biz oynarız, sizler de izlersiniz.
Efendim yapımlarda başrol aranır. Fakat kıskanmakta dört başrol var diye ben düşünmekteyim. Neler söylemek istersiniz?
Yani e, tabii ki projeye göre değişiyor. E, bizim hikayemiz birçok karakterin hikayesi. Seni adlı karakterin etrafında dönse de ben e, çok hikayesi olan işleri seviyorum. E, çünkü izleyiciye de çeşitlilik veriyor. Dolayısıyla kıskanmak öyle çeşitliliği bol e, bir iş diye düşünüyorum.
E, e, lütfen sen de.
Sizi görmüşken sormadan da olmaz. Biraz da gözümü alıyor açıkçası yüzüğünüz. Ee, hayırlı olsun diyelim efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biraz bahsedelim isterim bu konudan da.
Yani her şey yolunda. Zaten her zaman e, hiç saklamadığım, çok güzel giden bir ilişkim var. Maşallah diyelim.
Maşallah.
Tarih belli mi peki?
Hiç öyle bir şey yok gerçekten.
Yani
İnşallah seneye havalar güzelleşince bakacağız.
Peki, kır düğünü mü peki?
teklif nasıldı?
Efendim?
Kır düğünü mü? Nedir tercihiniz?
Valla inan hiç düşünmedik. Gerçekten bilmiyorum. Ee, böyle keyif alacağımız, sevdiklerimizle keyifle geçireceğimiz bir gün olmasını diliyoruz.
Teklif peki merak ederiz yani. Çok anlatmak istemeseniz de anlarız ama.
Yok istemem.
Özel miydi? Çok duygulandık mı?
E, tabii ki çok duygulandım. Çok sade kendi aramızda öyle bir andı diyeyim. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim çok teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Evet.